Herkese merhaba. Bugün havuçlu baharatlı kek yapıyoruz. dört adet yumurtamızı karıştırma kabına aldık. Üzerine iki çay bardağı toz şeker ilave edip krema haline gelene kadar yaklaşık beş dakika çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı unu, bir paket vanilyayı, bir paket kabartma tozunu eleyerek ilave ediyorum. bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı tarçın, çeyrek muskat rendesi ekleyip karıştırıyoruz. Üzerine rendelediğimiz üç adet havucu ilave ediyoruz. Bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Hazırladığımız hamurumuzu yağladığımız kalıbımıza döküyoruz. Kekimizi önden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Soğuduktan sonra servis tabağına ters çeviriyorum. Çok güzel yumuşacık bir kek oldu. Kıvamını da göstermek istiyorum. İçi de çok güzel pişti. Bol lezzetli, bol kokulu, nefis bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.